Evet, herkese selam.
Selam arkadaşlar.
Evet, Söz Gümüş İse'nin bir başka videosuna daha hoş geldiniz. Biz ilk defa izleyenler, biz biraz parapsikoloji, böyle astral seyahat, durugörü, Serkan'a verilen ilimle ilgili konular konuşuyoruz. Ben işin tamamen ters kısmındayım, analitik bakıyorum olaylara. Benim öyle tecrübelerim yok. Yani 3 yıl öncesine kadar da hiçbir şey yoktu hayatımda ama Serkan'ın önceki videolara bakarsanız böyle bir resme bakıp o kişinin ismini, cismini söylemesi, benim de bilmediğim şeyleri bana vermesiyle biz de bu konuya dalmış olduk. Şimdi ileri tarihlere gidip bazı olayları henüz olmadan önce burada yorumlamaya çalışıyoruz. Serkan bir durugörüyle oraya gidiyor, geliyor. Sonra bir yorumlar yapıyoruz. Önceki videolarımıza bakarsanız orada bazılarının gözünden kaçmadı. Bir tane burada tahta vardı. Oraya ben videonun kaydına basarken Serkan bir tarih girmişti. Bu videomuzda da bunu konuşacağız efendim. Hoş geldiniz.
Evet. İnsanlar merak etti tarihi.
Evet, gören oldu.
Aslında ben tarihi böyle o an video için yazmadım oraya. Sadece hani Korhan'a göstermek için yazdım. Hani ona bu tarihe dikkat demek için. Bir de hani Amerika ile alakalı bir görüydü. Ben Amerika olduğunu söylemedim Korhan'a. Sadece tarihi yazdım. Ama tarihi de
Ay önde, gün sonrasında Amerikan formatı gibi. Yani 03.30 2023 mü? Değil mi?
evet.
03.30 2023 yazdı. Bu ne dedim ya? 30. ay mı var dedim yani 30 12'dir falan.
O Türkiye için sandığı için.
Ha, yo dedi, ben böyle geldi dedi. Nasıl ya dedim. Ha, bir dakika dedim. Sonra altına Amerika mı yazdım bir de, değil mi?
Hı.
Altına Amerika'yı ben söyledikten önce yazdım. Amerika yazmış bir de, ben de bakıyorum altına. Aa dedim, bu Amerikan formatı, tarihler onlar, ay önce yazılır, gün sonra yazılır dedim. Bir de altında Amerika'yı okuyunca o, yani Serkan da bilmediğini söyledi, ben hani Amerikan formatı tarihi falan bilmiyorum dedi nasıl yazıldığını.
Ben elim öyle gitti aslında. Yani o an Amerika ile ilgili bir, evet onunla ilgiliydi ama onların tarihinin böyle yazdığını ben bilmiyorum.
Demek ki Amerika ile ilgili işte.
Benim elim öyle yazdı. 30 Mart.
Evet, Mart'ın 30'u gibi onlar mesela. Eylül'ün 11'i olay. Mart'ın 30'u.
Evet, yani Amerika başrolde bence. Amerika'nın böyle bir ses getirdiği, Amerika'da bir olayların böyle büyük bir şeyin kaos diyelim, yani kaos demeyelim de böyle bir,
Kendi içinde mi? Peki uluslararası politikalarıyla ilgili mesela Rusya ile mi ilgili ya da Türkiye'nin içinde bulunca NATO ile mi ilgili?
evet kendi için olabilir. Olabilir. Yani Amerika'nın başrolü oynadığı,
Başlarında olmadığı bir şey yok Amerika'nın.
evet zaten hep öyle. Ama bu sefer kendi aleyhinde olan, yani böyle faka basacak Amerika.
Hmm. Ha.
Yani şu ana kadar yaptığı o planlar, o iyi giden gidişat bir anda böyle bir Avrupa'ya çıkacak.
Belki de Amerika ile ilgili bir hani siber saldırılar oluyor ya, bütün kirli çamaşırlar ortaya çıkıyor.
Ha, WikiLeaks falan vardı.
Ya da bir anda bütün sistem çöküyor. Ya da şimdi aslında böyle de söylememek lazım. Bak şu an bana mesela uyarı da geliyor. Şimdi yarın öbür gün Amerika'ya bir siber saldırı bir şey oldu.
Allah'ım CIA gelmesin ya <laughs> buraya.
Ya şimdi bir de o var.
Bir de onları misafir edemeyiz.
Hayır şimdi bu görüleri insanlara inandıramazsın. Hani şimdi derler ki bu arkasında ne var? Sen nereden hani bu Amerika'ya bu tarihte böyle bir saldırı olacağını nereden biliyorsun diyecekler.
Acaba senin o kuzeninden dolayı mı, Rusya'da KGB'de çalışan kuzenin var ya, ondan mı aldın bu bilgileri?
<laughs>
<laughs> Yoksa İsrail'deki o gizli örgütteki yeğeninden mi?
Yani olabilir.
Oo ya Allah aşkına.
Şimdi anlatırken gerçekten aklıma geldi. Çünkü bu böyle hani dediğim gibi insanların bileceği bir durum değil ya.
O sus sistem mi sana sustu yoksa böyle başka bir sus mu <laughs> geliyor sana?
Aslında böyle hani şeyi tam girmiştim kıvamına hani neler olabileceğini ama bir kalbimdeki bir iç sesle Serkan hani ne diyorsun sen yarın öbür gün de bir saldırı bir şey olduğu zaman senden bilirler ya da senin bir neyin var niye hani bunu nereden biliyorsun?
Ee, ya en fazla şöyle olabilir bence. Yani seni böyle 3 gün inceleseler telefonunu, bütün yol haritanı falan, onların iç içe olmadığını bilirler. Ama şu şey olabilir. CIA gelir seni kafana torba geçirip kaçırır, Amerika'ya götürür yani. Hani orada senden daha ilerisiyle ilgili bilgi almak için seni kaçırırlar. Biz de abi Serkan vardı falan diye burada boş boş <laughs> videolar çekeriz.
Neyse o zaman şey olsun.
<laughs>
Bu 30 Mart Amerika için böyle bir yani siber saldırı diyelim ya da bir herhangi bir sürpriz, hani böyle bir faka bastığı, yaptığı gizli bir şeylerin böyle ortaya çıkışının olduğu bir tarih olacak. İnsanlar yani böyle herkes bir Amerika'ya odaklanacak.
Evet. Bu zaten dönem dönem olan bir şey. Yani hepimiz hatırlıyoruz, o WikiLeaks çıktı, işte Avrupa'ya gitti, böyle eski CIA ajanı mıydı neydi? Ondan sonra bütün belgeleri çıkardı. Meğersem işte ne yazışmalar olmuş, ne bilmem neler olmuş. İnternette hepimiz bunları gördük. Belki 30 Mart'ta öyle bir saldırıyla bazı bilgilerin dışarı çıkması olacaktır.
Ya bunun gerçeği de benim başıma geldi aslında.
Nasıl?
Ben Bodrum'da 15 Temmuz'un bir gün öncesinde ben rüya gördüm, evet.
Hmm,
Yani rüya gördüm.
fena.
Uçaklar böyle Ankara'nın üzerinde bombalıyorlar. Biz de evlere kaçıyoruz böyle terliklerimizi alarak. Tamam mı? Askerler var, böyle bir savaş var Türkiye'de. Yani rüyamda görüyorum bunu. Ertesi günde o zaman Sütaş'ta çalışıyordum. Benim de orada bir polis emeklisi bizim bir akrabamız vardı. Yolda onu gördüm. O bir yerde çalışıyordu. Daha önce de onun yanındaki bir arkadaşına benim hani böyle duru görüm olduğumu o çok da merak ediyordu. Benden ona bir şeyler söylememi istiyordu.
O günden 15 Temmuz sabahı da onlarla karşılaştık. Ben bir markete ürün verecekken geldiler.
Hı.
Hadi gel çay iç dediler. Neyse oturdum bir çay. Ya dedi sen bana benim hakkımda dedi görüler yapacaktın dedi. Hani o bir sefer dedi erteledin de benim için ne görüyorsun dedi. Ya valla şu an dedim ben seninle dedim uğraşamam dedim. Şu an dedim ülke dedim bir tehlike altında dedim, savaş var. Dedim uçaklar dedim Ankara'yı bombalıyor. Ben şu an dedim onun çok etkisinde kaldım. Yani dedim ben şu an hiçbir şey söyleyemem. Yani şu an dedim ülkesel bir sıkıntı var dedim. Öyle işime devam ettim. Akşam da inan ki balkondayız. Televizyon açık ama arkadaşımla oturuyoruz böyle. Televizyon sadece açık, biz şeydeyiz. Balkondayız. Televizyon izlemiyoruz. Ben televizyonu kapatmak için dedim ki hani boşa çalışmasın. Gittim bir televizyonu kapatayım. Baktım ki askeri kalkışma. Yani haberlerde 15 Temmuz'u izliyoruz yani böyle haberlerde.
Boğaz Köprüsü'nde tanklar.
Şimdi rüya aklıma geldi bir anda tabii ki. Ama hani ben mesela onu mesela arkadaşım o polis arkadaşla sonra bir daha görüştüğümüzde hani tabii ki onlar da şimdi ben bir gün öncesi söyledim hani gündüz akşamına böyle bir olay olunca adam dedi ki ya abi sen nasıl bir rüyaydı dedi ya bak akşam böyle olmuş falan hani tabii üzerinden birkaç gün geçti. Tekrar onlarla buluştuk o noktada. Yani ben hiç düşünememiştim ama o polis eski polis dedi ki iyi ki de dedi hani dedi sen niye bunu dedi insanlara anlatmadın ya da dedi hani bir video çekmedin bana dedi. Ne bileyim dedim hiç aklıma gelmedi. O polis dedi ki iyi ki de yapmamış dedi. Ya dedi böyle bir şeye dedi yani rüyada gördüğüne kimse inanmazlar. Hani seni de FETÖ'cü diye alıp götürürler.
Ha, aynen.
Anladın?
Ya
Yani ben onu rüyamda gördüm. O gündüzden bile burada video çektiğimi, anlattığımı düşün. Ondan sonra diyecekler ki senin bu şeyde haberin var.
canım ama en fazla seni 3 gün 2 gün sorgularlar. Hani hiçbir bağ bulamadıktan sonra seni bırakmak zorundalar yani de.
Ya öyle ama o bağ bulunana kadar da, o bağ bulunana kadar da o yüzden yani o yüzden şimdi öyle bir şeyler de yaşadığım için
Ama bir misafir ederler yani. <laughs> Bir çay kahve içersin orada. Doğru aynen. İnsanda bir tedirginlik olur yani. Ne olacağı belli değil. Çünkü verdiğin bilgi önemli bir bilgi oluyor o sırada. Düşünsene Türkiye tarihinde kaç tane darbe olmuştur. Günümüzde yani biz yaşayan bir insan olarak görmedik. Yani en son 70 işte 80 darbeleri falan.
evet yani bu çok bilmek de iyi değil. Hani bu bizim bu görüler aslında bir tehlikesi de var.
Yok değil aynen.
Hani böyle burada biz size anlatıyoruz tamam işin böyle bir kendimizi göstermeye çalışıyoruz ya da bir güç, evet ya da insanlara bence bir dikkat çekmek istiyorum.
Aslında paylaşıyor gibisin ama
Aslında benim iş temelimiz o ama arada böyle çok net bilgilerin de bize gelmesi, bizim de bunları açıklamamız biraz daha ciddi şeylere de yol açabilir. Şimdi 30 Mart'ta Amerika'ya bir siber saldırı olup bütün her tarafı kilitlenirse, uçaklar da havada kalırsa
evet, biz bunu dandik cep telefonlarımızdan yapıyor olarak suçlanabiliriz belki. Vallahi değişik. Evet, bu tarz bilgiler gerçekten yorucu, yorucu bir şey oluyor insanın zihninde. Hani dışarı çıkarsan bir türlü, kendine saklasan bir türlü niye bana geldi diye soruyorsun. Dışarı çıkarsan böyle riskleri var diyorsun.
Ya bu evet, hem bu duru görülerde, ileri tarihli görülerde de böyle bence şifa çalışması yapıyor biliyorsunuz Serkan. Hani onlarda da böyle biraz böyle bir tehlikeli sular mutlaka oluyor burada. İnşallah onda bir dengeye oturur zamanla, hani o da bir şeyler olsun.
Biz korkmuyoruz. Sonuçta gönül ve sevgiyle yaptığımız için, saf, herhangi bir karşılıksız da yaptığımız için kafamız rahat ama böyle şeyler de tabii ki var Korhan Bey. Yani senin gibi, odun gibi yaşamak biraz daha avantajlı olabiliyor. Her şeyi bilmek de iyi değil.
Niye? Orman yangınları oluyor. Bizim bu odunlarda <laughs> yanıyor.
Değil mi? <laughs>
Arkadaşlar teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için. Buraya kadar izlediyseniz artık aşağıda abone olma tuşuna da basabilirsiniz demektir. Hatta yorum bile yazacak gücü bulursunuz kendinizde böyle klavyede. Yorum da yazın, etkileşimde bulunun. Biz de buradan çoğalmayı, daha çok kitleye ulaşmayı, birlikte böyle bir aile, toplum, gemi yolcuları olmayı diliyoruz. Kendinize iyi bakın efendim.
Evet, kapatmadan bir görü daha geldi.
Ha.
Şu an bu videoyu şu saatte, yani bu dakikaya gelmiş, izlemiş olanlar bize yazsınlar alttan. Onların da hayatlarının böyle gelecekle merak ettiği şeyleri onlara açıklayalım.
Güzel.
Sorsunlar, söyleyelim.
Güzel. Bu videonun torpili oldu biraz.
Böyle bir iddia geldi nedense, ben de size söylüyorum.
Hoşça kalın efendim.
Gören arasın bizi.